Evet, şimdi biz Mayıs'ın 10'unda doğan, 1990 yılında doğan bir kadının haritasını görüyoruz. Kader matriksinde en önemli kısım Manipura 5'tir. Yani bu kişinin bir öğretmen vasfında saygıdeğer, saygın, öğretmen nasıldır? Bilgi verir, bilgi alır, bilgiyi sınıfında verir, onları öğretir, geliştirir, yüceltir. Aynı zamanda 5 saygıdeğerdir. Nasıl bir öğretmen sınıfa girdiğinde ayağa kalkarsınız. Onun gibi saygıdeğer olmak ister, üst statüde, otoriter olmak ister. 5 öyle bir yapıdadır. Bunun gelelim karmik kuyruğu 12, 19, 7. Bu bir asker programıdır. Yani bu dünyada geçmiş ataları muhtemelen savaşamamış, savaş vermemiş ya da kayıplar yaşamış ya da göçmüş, memleketini bırakmış. Orada belki ailesini, evini, yurdunu bıraktığı için bugün bu kadının haritasında bir asker anlayışı, bir asker gücü ortaya çıkıyor. 7 bir zaten savaşçıdır. 19 güneş sönmüş ve 12 feda etmiş. Yani tamamen bir askerin hayat öyküsünden yola çıkabilirsiniz. Savaşmamışlar geçmiş ataları ve bugün onun savaşmasını istemişler. Göçmen olabilir bu soyun kodları ve genelde de öyle çıkar. Siz bugün işlerinizde yarım bırakmayacaksınız. Bir, güneşinizi aydınlatacaksınız. İki, fedakarlığı bir yana bırakıp artık hizmetinizi karşılığını maddi manevi bir şekilde teraziye koyarak feda etme enerjisinden çıkacaksınız. Çok güzel hizmet insanı olurlar. Zaten 1-5 öğretmenlik, hizmet çok yakışır birbirine. Onun dışında da bakın burada da bir köklenme sorunu var. Güneş olamama, yine bir savaş vermemiş, yine bir sevgi açlığı çekmiş. Burada da yine bir savaşmak, bir sevgi açlığı. Aslında sizin dünyadaki çizginiz bu. Bu da geçmiş, işte şurası geçmiş atalarınızdaki korkular, travmalar. Burası da geçmiş atalarındaki köklenme sorunu. Bu da dünyadaki köklenme sorunumuz ve dünyadaki düşünce, kafamızın içi yapısı. Burada da bir güneş sönmüş. Sevgisizlikten